Normal dozda sedatif de verelim Sevinç Hanım. Hanımefendi oldukça zor bir gün geçiriyor.
Ne, nedir o?
Sakinleştirici efendim.
Kayıp çocuğun yakınları.
Biziz.
İfade almak için gelmiştim.
Siz oturun Mukadder Hanım, ben çıkayım önce. Sırayla çıkarız. Hemen sedatifi hallet.
İsim soyisim?
Tarık Uygun.
Tarık Bey, kaybolan çocuğun neyi oluyorsunuz?
Eşimle ben amcasının kiracısıyız. Ama bizimki aile apartmanı. Yani Pelin'in anneannesi, dedesi, amcası, teyzeleriyle aynı binada oturuyoruz. Yani onlarla da Pelin'le Tülay'la da oradan tanışıyoruz. Onlar da genelde orada oluyorlar. Nasıl desem? Abisi yazabilirsiniz, abisi sayılırım.
Komşusunuz yani.
Evet, komşusuyuz. Ama günümüzdeki komşuluk ilişkilerini düşündüğümüz zaman bizim aramızdaki ilişki daha sıcak, daha samimi bir ilişki. Gerçi siz bunu kayda düşmek için soruyorsunuz. Aileden olmak için de kan bağı olması gerekiyor, değil mi?
Tamam beyefendi. Tamam, anladım. Kaybolan çocuğu ve aileyi yakından tanıdığınızı not düştüm. Gerçi sıradan bir kaybolma olayına benziyor ama çocuğu civarda bulamayışımız ve bisikleti bırakmış olması...
Evet, bisiklet konusuna ben de takıldım. Yani bisikleti ben almıştım ona. Bayram için. Harçlıklarını biriktiriyordu. Ben de kıyamadım, gittim aldım. Neyse. Yani bisikleti bırakıp gitmiş olması benim de dikkatimi çekti.
Dediğim gibi beyefendi, her ihtimal değerlendiriyoruz. Bu meyanda çocuğu kaçırabileceğini düşündüğünüz ya da aileyle husumet olan birileri aklınıza geliyor mu?
Aslında geliyor, evet.
yirmi bin indirdim şimdiye kadar. Yok. Daha başka mevzular var. Bu seferkiler tamamen kafeste. Öyle kolay kolay bırakmam yani. Ya tamam, rahat ol. Daha sağarım ben onları. Üf, tamam neyse ne, boş ver. Bana bak. Bizim seninle başka bir işimiz var. Sen neredesin şimdi? İyi, hadi kop gel, uzatma.
Ağrı var mı? Ah! Bu sizinle üçüncü karşılaşmamız. Galiba yakında bir yerde oturuyorsunuz.
Öyle. Sen bu işe karışmayacaksın, tamam mı? Kendi işine gücüne bakacaksın.
Arkadaşım, sana eline koluna sahip çık diyorum.
Ben de çıkmazsam ne olur diyorum. Bana bak, bu işlere karışma. Sürekli ayağımın altına dolaşıyorsun, ağzını burnunu kırarım.
Ben kaba kuvvetten hoşlanan bir adam değilim.
Ee?
Şansını daha fazla zorlama.
Zorlarsam ne olur, ne yaparsın? Geçiririm kafana. Karışma diyorum sana, karışmayacaksın. Aa! Ben sana yapacağımı bilirim.
Yavrum. Artık gözyaşların kurudu yavrum. Yapma ne olur. Ne olur perişan ettin kendini çocuğum. Gör bak. Evladımızı bulacağız. Tamam mı?
Seni şimdi anladım anneciğim. Şimdi anladım annem. Sen bunca sene o acıya nasıl dayandın? Nasıl kaldırdı yüreğin?
Yonca ile konuştum şimdi. Çemberi iyice genişletmişler, aramaya devam ediyorlarmış. Senin şimdi her şeyden önce kendini toparlayıp güçlü olman gerekiyor Tülay'cığım.
Ben daha fazla yatmak istemiyorum.
Dur yavrum, yavrum yapma.
Ay. Hmm.
Yapma kurban olayım çocuğum.
Burada yatıp haber bekleyemeyeceğim anne.
Yatacaksın ve bekleyeceksin Tülay. İçin içine sığmıyor biliyorum. Biliyorum ama daha ayağa kalkacak durumda değilsin. Ha, en azından şu serum bitene kadar sık dişini lütfen. Bak şöyle düşün. Hani uçaklarda oksijen maskesini önce kendinize sonra çocuklarınıza takın derler ya. İşte öyle bir şey. Pelin nasıl olsa bulunacak Tülay. Ama senin onu kucaklayacak gücün olması gerekiyor. Onun sana ihtiyacı var Tülay. Sen onun annesisin.
İnşallah hayırlı bir haberdir.
İnşallah.
Bizimkiler mi?
Yok, tanımadığım bir numara.
Polistir belki.
Belki de. Alo?
Benim anne Engin.
Ya, bir, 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 bir dakika, bir saniye, bir saniye. Bu, Remzi, Remzi'yi arıyor. Bu işte, merak etti herhalde. Ben bir anlatayım da. Tamam.
Bir şeyler atıştırmak istersiniz diye düşündüm.
Tarık Bey oğlum, sen çok zahmetler etmişsin. Ama benim boğazımdan bir şey geçecek gibi değil. Bir çay içsem ayıp olur musun?
Olur mu efendim, siz nasıl isterseniz. Mukadder Hanım, metin olun. Pelin bulunacak.
Bulunacak değil mi?
Hiç şüpheniz olmasın.
Torun başka hiçbir şeye benzemiyor. Evladının evladı söz konusu olunca her şey ikiye katlanıyor. Sevgi de, acı da, onu kaybetme korkusu da hepsi ikiye katlanıyor. Ben ana acısı gördüm, baba acısı da gördüm. Ama evlat acısı Allah düşmanımın başına vermesin.
Amin.
Merhaba Fırıncı amca.
Merhaba küçük hanım, buyur.
Annem beni gönderdi de kuşlara yemek vereceğiz. Bayat ekmeğiniz var mı diye sorayım dedim.
Var tabii, olmaz olur mu? Remzi Bey, bir ekmek verin bayat.
Tabii usta. Buyur usta.
Bu ekmeğimiz. Küçük hanım, bu da benden kuşlara bir hediye.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Kardeşim arıyor. Efendim kardeşim. Beykoz tarafındayım. Ne? Yardıma mı geleceksin? Sen kimden duydun ki? İyi hadi ben sana konum gönderiyorum. Bekliyoruz. Bay bay. Dünyanın tersine döneceğini söyleseler daha az şaşırırdım herhalde. Kardeşim yardıma geliyor.
Ay, Allah razı olsun ya.
Bir iki dakika bekleyelim, buralara yakınmış.
Tamam.
Hah, gel gel buradayız.
Nasıl yani? Bu, bu çocuk senin kardeşin mi?
Evet, hiç benzemiyoruz değil mi?
Merhaba Can ben. Yonca'nın kardeşiyim. Yerinizin kaybolduğunu duyunca yardıma geleyim dedim. Ayağım uğurludur benim.
Te- teşekkür ederiz.
Bir de şansımızı bak şu güvenlik görevlisine deneyelim. Belki bir şey çıkar.
Oldu tamam.
Merhaba, iyi günler.
Size de iyi günler. Buyurun. Kime gelmiştiniz?
Kimseye. Bugün buralarda dört dört buçuk yaşlarında bir kız çocuğu gördünüz mü acaba?
Dört buçuk yaşlarında bir kız çocuğu.
Evet, e, altında böyle mavi renkte bir kot pantolon vardı dar. Üstünde de bej renkli bir tişört.
Yani o yaşlarda bir kız çocuğu geldi ama kıyafetler tutmuyor.
Resmi bu.
Ha tamam, bu ta kendisi ya. Ya çok fırlama bir şeydi ya bu. Çok oyaladı beni ya. <laughs>
Allah'ım çok şükür.
Ya ben size ayağım uğurlu gelir demedim mi?
Hadi hadi Gülay, hemen arayıp bizimkilere haber verelim.
Tamam aynen.
Ee, hayırdır acaba?
Abi ne tarafa doğru gitti peki?
Vallahi onu görmedim kardeşim ya.
Olsun olsun, bu da bir şey.
Gülay arıyor.
Aç kızım aç.
Alo, efendim Gülay'cığım. Oh, çok şükür. Pelin'in izine rastlamışlar.
Nasılmış? Neredeymiş?
Ha, bir sitenin güvenlik görevlisi görmüş. E, demek ki bulunması an meselesi değil mi? Tamam canım, hadi siz aramaya devam edin. Tamam, hadi. Hadi bakalım. Oh.
Allah'ım sana binlerce şükür.
Gözünüz aydın Hikmet Hanımcığım. Ay canım canım.
Ay bu kaybolma işi insanı çok yoruyor ya. En iyisi eve gitmek. Ama dedim pastanesi neredeydi? Kandilli mi yoksa Kanlıca mı? Uf ya. Aman boş ver Pelin. En iyisi babamın çalıştığı yere gitmek. Onun çalıştığı yeri zaten biliyorum ben. Biliyorum, şuradan bir otobüse giderim. Acaba kendime biraz... Biraz daha kendime zaman ayırabilirim. Hey yo!
Allah'ıma binlerce kere şükürler olsun Zafer.
Ya o zaman demek ki yani bulunması an meselesi sevgilim. Ha?
Yok Tülay, Tülay iyi, iyi, iyi. Çok hiç merak etme sen. Doktor bir ilaç verdi sakinleştirici. Uyansın hemen söyleyeceğim.
Tamam, tamam bir tanem. Tamam. O zaman bir gelişme olursa hemen bana haber veriyorsun, tamam mı? Hadi öptüm. Gözümüz aydın.
Ay.
Anne.
Canım, uyandın mı sen balım?
Tülay?
Ne oldu? Kızımdan bir haber mi var? Neye sevindiniz siz?
<laughs> Var Tülay'cığım var. Kaybolduktan sonra Pelin'i gören birine rastlamışlar. Onu bulmamız an meselesi. Çok az kaldı Tülay.
Hala yok ama.
Ama e, bulunacak, bulunacak.
Ben gidip kızımı arayacağım.
Canım, yavrum bak hala sersem gibisin anneciğim. Herkes sokaklarda zaten kızımızı arıyor. Hadi gel istersen ben seni eve götüreyim, evde dinlen ha.
Anne duramıyorum, ne olur anla beni, duramıyorum.
Serumu kendin çıkardın değil mi sen? Bak damar yoluna zarar vermişsin Tülay.
Daha fazla ilaç istemiyorum.
Sen nasıl istersen Tülay. Ama Pelin geldiğinde seni hasta görmesini istemeyiz değil mi? O zaman ne yapacağız? Kızın geldiğinde onu kucaklayabilmen için biraz daha dinlenmiş olman, biraz daha kendine gelmiş olman gerekir. Ben sana daha fazla serum vermeyeceğim. Ancak istirahatına da evde devam etmek şartıyla kabul ederim.
Tamam.
Tamam.
Bunun işi bitti zaten.
Yakaladım sizi.
Kızım çıldırtacak mısın beni? Burada bisiklete mi binilir?
Geç, geç.
Ne durumdasınız hayatım? Tülay'ı eve bıraktık. Benim yapacak bir işim kalmayınca boş boş duramadım, size yardıma geleyim dedim. Neredesiniz? Tamam bir tanem, ben bakına bakına geliyorum. Neredesin be Pelin? Neredesin be güzellik? Yapma bunu bize be.
Neredesin kızım sen? Beyefendi ne yapıyorsunuz çocuğumun yanında?
Özür dilerim. Kusura bakmayın hanımefendi.
Mısır'a gel, mısıra gel. Gel abla gel, süt mısır.
Nereden başlasak acaba?
Bence artık hava karardığına göre o ışık olan yerlere gitmiştir. Böyle büfelerin, otobüs duraklarının olduğu yerlerden geçelim.
Yonca haklı. Bu muhitin her yerini arayalım bence de. Şimdi kim bilir nasıl da korkmuştur yavrucak.
İşte asıl önemli olan o. Yani Pelin bulunacak. Ben buna sonsuz inanıyorum. Bulunacak ama Pelin bu travmayı nasıl atlatacak onu bilmiyorum.
Olmadı Müjgan Hanım'la konuşuruz aşkım.
Müjgan Hanım kim?
Müjgan Akarı. Tarık'la aynı hastanede çalışıyorlar. Çocuk psikoloğu. Alanında çok iyidir.
E, Tarık Bey, siz nasıl atlattınız bu travmayı? Çok özel değilse tabii.
Özel ama sorun değil. Yani beni evlat edinen aile bu durumun pek üzerinde durmamış. Ben daha sonraları fakülteyi bitirdikten sonra gittim terapiste. Ama benim terapiste gidiş nedenim biraz farklıydı.
Neden?
Tarık evlat edinilmeden öncesiyle ilgili pek bir şey hatırlamıyor Şeniz.
Evet, o dönem bende tamamen karanlık. Yani psikiyatrist arkadaşlarım yaşadığım büyük travmanın etkisiyle böyle hafıza kayıpları olabileceğini söylüyorlar. İşte tekrar bir travma yaşama durumunda veya da kendiliğinden birdenbire hatırlayabilirmişim de.
Ama belki de kuruma bırakılmadan önce geçmişinizde çok kötü olaylar yaşamıştınız. Yani belki de hatırlamamanız çok daha iyi değil mi?
Yok. En doğrusu o değil. En azından terk edilip edilmediğimi öğrenmek isterdim. Yani terk edilmek başka şey, kaybolmak başka şey.
Aşkım kaçırılmış da olabilirsin.
Kaçırılmış olsa neden kuruma terk edilsin, öyle değil mi?
Neyse, şoför bey sahile doğru inelim de biraz da oralara bakalım.
Nerede bu çocuk ya?
Hangisini koyalım?
Şey, e, sanki şu daha net ya. Onu koysak.
Tamamdır. Kayıp ilanını tüm sosyal medya kanallarında paylaştım.
E süper.
Bizzat çalıştığım en popüler bloggerlar ve gazeteci dostlarımı da haberdar ettim. iki üç saat içerisinde internette olan herkes Pelin'in kaybolduğunu öğrenmiş olur. Artık sonrası onlara kalmış.
Çok iyi ya.
Senin ne işin var burada minik? Sen de mi kayboldun yoksa? Şşş, herkes bizi duyacak. Dur kaçma.
Merhaba Pelin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.